Podcast Dinle.
Merhaba, umarım her şey yolundadır. Ee, size yani her zaman yapmaya çalıştığım gibi kısaca bir podcast bırakacağım şuraya. Ee, bu aralar illaki biriyle oturduğunuzda, eşinizle, dostunuzla, ailenizle konu e, dönüp dolaşıp, hatta dönüp bile dolaşmadan ilk olarak hayat pahalılığına, e, sonra da işte e, turizmin ne kadar pahalılaştığına, seyahatin artık ulaşılmaz bir şey olduğuna falan geliyor. E, biz de geçenlerde Bodrum'da böyle aralarında otelcilerde olan bir arkadaş grubu e, aynı konu üzerine e, böyle bir konu, aynı konu üzerine konuştuk, işte dertleştik de denebilir. E, çözüm üretmeye çalıştık. Fakat bulamadık. E, şimdi size o konuşmalardan ya da kendi gözlemlerimden birkaç e, bir şeyden bahsetmek istiyorum. Birkaç başlıktan. Birincisi e, yerli turizmin başkenti, e, hatta ülkenin İstanbul'dan sonraki neredeyse en büyük otel zincirine sahip e, ulusal otel, yani şey e, dünya zincirlerinin e, otel açtığı yer olan e, Bodrum'dan bahsetmek istiyorum. E, bildiğiniz üzere bütün Bodrum uçakları full dolu. Yani yer bulmak neredeyse imkansız. Bir Türk Hava Yolları'nın ya da diğer özel hava yollarının sayfalarını açın. Bütün uçaklar dolu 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 dolu. Bunun yani bu durum böyleyken Bodrum bomboş. Yani Bodrum'da eskiden şehir içi trafiğinde, yani yaz aylarında bu sezonlarda şehir içi trafiğinden e, illallah derdiniz. E, şu anda <laughs> bir taraftan da şükretmek mi lazım ne? Akşam dahi e, şehir içi trafiği son derece açık. Yani insanlar sokaklarda değil, insanlar otellerde değil, insanlar nerede? İnsanlar evlerinde, eşinin dostunun evinde. E, oteller kan ağlıyor. Birkaç otel hariç, yani bunlar işte Mandarin'di, Edition'dı, Maçakızı'ydı. Yani pahalılar yine dolu. Çünkü e, zengine bir şey olmuyor. Zengin daha çok zenginleşiyor. İşte e, biz normal insanların artık alım gücü e, berbat yerlere e, ulaşmış durumda. Bizleri etkiliyor. E, dolayısıyla otelci arkadaşlarımla konuştuğum dedim ya, onlar da şöyle söylüyor. E, lüks tamam, orta segment yok oldu, bir de çok düşük segment e, iş yapıyor diye. Bu keza restoranlar, barlar, kulüpler falan için de geçerliymiş. Benim yani ben çok bara, kulübe falan gitmediğim için onu bilmiyorum ama restoranlardan gözlemleyebiliyorum. Restoranlardan ve beachlerden resmen e, üçte birle falan, üçte bir kapasiteyle falan çalışıyor restoranlar, beachler. Yani ciddi borçlar, Allah sonlarını hayır etsin. Çok da büyük yatırım yapıyorlar. Şurada üç aylık e, bir sürede e, bunun geri dönüşünü alma e, çabaları var tabii. E, bir de bir, bir sorun daha var. Personel sorunu. E, personel de onda da orta segment gitmiş. Bütün personel yurt dışına çıkma hevesinde. Türkiye'de kalan iyi personel çok pahalıya çalışıyor. Yani e, orta seviyeli bir e, otelin genel müdür maaşına neredeyse eşit şeflerin e, ve salon şeflerinin, e, yani yönetici lokomotif kadronun maaşları, e, keza garsonlar da öyle. Dolayısıyla orta segmentle bittiği için e, orta segment oteller orta segment eleman bulamıyor. E, çok daha deneyimsiz, çok daha donanımsız elemana yönelmek zorunda kalıyorlar. Çünkü diğer pahalıları alamazlar, diğer pahalı elemanları. Dolayısıyla böyle turizm, e, yani ben Bodrum'da bunu konuştuğum için Bodrum üzerinden gidiyorum ama şu anda size bu kaydı Fethiye'den yapıyorum. Dün de burada kaldığım otelin genel müdürüyle bir akşam yemeği yedim. Kendisi de aynı fikirde. E, hatta o benden daha bile ümitsiz. Yani bunlar iyi günlerimiz. Allah sonumuzu hayır etsin. E, turizm e, çok kötü e, yerlere doğru gidiyor diyor. E, İnşallah öyle olmaz. İnşallah yüzümüze güler. E, Allah, evren, her şey e, ve Türkiye layık olduğu yere, çünkü yani oya gibi işlenmiş koylarımız, üç tarafı denizlerle çevrili ülkemiz bunu hak etmiyor. E, keza doğamız, güneşimiz, her şeyimiz ya. Yani ola, olacak gibi bir ülke değiliz. Gerçekten çok iyiyiz. Umarım e, layık olduğumuz yere geliriz turizm açısından, her açıdan da. Yani sırf turizm diye şimdi konu turizm diye böyle dedim ama aa bir de bir şey çok komik. E, bunu da söylemeden etmeyeyim size. Biliyor musunuz oteller Airbnb'ye başlamış. Özellikle mesela e, farklı kategoride odaları olan oteller, yani mesela apartımsı e, odası da olan ya da e, aile suite'leri çok olanlar Airbnb'de yapıyormuş. Bu da aklınızda bulunsun. Ulaşamadığınız bazı otellere belki e, Airbnb e, sayesinde ulaşabilirsiniz. Oralarda kalabilirsiniz. Bu da benden size söylemesi. Çok çok öpüyorum. Selamlar, sevgiler.
Podcast Dinle.